Aynur'un El Lezzetleri mutfağına hoş geldiniz. İçinizi baymayacak lezzetiyle damaklarınızda iz bırakacak vişneli cheesecake. İyi seyirler. Öncelikle 2 paket burçak bisküviyi rondodan geçirelim. Ve bir su bardağı da ceviz ekleyeceğim. Elinizde fındık var ise fındık da kullanabilirsiniz. Derin bir borcama ilave ediyorum. Evet, böyle bir su bardağı tereyağı ekledim, erittim ben. Şimdi elimde yoğuracağım. Biraz da elimle yoğurmaya başlayacağım kıvam alana kadar. Zaten dolaba atıp dinlendireceğim. Margarin de eritebilirsiniz. Yani tereyağı şart değil. Evinizde hangi yağ varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizi bekletmemek için kalıbımı önceden hazırladım. 24 santimetre çapında, pardon. Altına yağlı kağıt serdim. Gene iki tane şerit halinde yağlı kağıt serdim. Şuralarına tereyağı sürdüm ya da margarin de olabilir. Onların etrafına böyle yapıştırdım ve etrafına da folyo kağıdı yapıştırdım. Evet. Şimdi rondodan geçirdim bisküvileri. Cevizli bisküvimi elimle eşitlemeye çalışıyorum. Cheesecake'imin hamurunu hazırlayana kadar dolapta bekleteceğim. Hemen bardakla da böyle eşitleyebilirsiniz ama hemen böyle çabuk olsun, sizi bekletmemek için. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolaba şimdi dinlendirmeye bırakacağım. Hemen borcama peynirimi Aktarıyorum. Cheesecake'imizin hamurunu yapmak için başlıyorum. Ben 500 gram ayarladım. Pardon, suyunu süzmüştüm. Bir su bardağı şekeri de ilave ederek önce bir elimdeki çırpıcıyla yedirmeye çalışacağım. Sonra miksere vereceğim. Hani etrafa sıçramasın, dağılmasın. Siz isterseniz hepsini birlikte çırpabilirsiniz de. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Siz isterseniz tamamen nişasta ile yapabilirsiniz. Ve bir paket de vanilya ilave ediyorum. 2 paket kremayı da ekliyorum. Evet, şimdi mikserden çekiyorum. Pürüzsüz olana kadar. Çırpma işlemi bittikten sonra tek tek yumurtalarımı kırmaya başlıyorum. İyice yedirdikten sonra diğer yumurtaya geçeceğim. Diğer yumurtama geçtim. Son yumurtamı da ilave ediyorum. Onu da kırmaya başladım. Yine çırpmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir hal alana kadar. Yine iyice bir çırpmaya devam ediyorum. Bu arada fırınımı 180 dereceye açtım. 10 dakika ısıttıktan sonra fırın ısısını düşüreceğim arkadaşlar. Ve 55-60 dakika pişirmeye bırakacağım su dolu kapta.
Evet, dolabımda dinlenen kalıbımı bisküvili tabanının üzerine döküyorum. Hava kabarcıklarımızı çıkarmak için böyle birkaç defa tezgaha vurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi fırına atacağım. Demiştim ya, 180 önceden ayarlamıştım. 180 derece 10 dakika fırın ısındı. Sonra fırının ısısını düşüreceğim. 160 dereceye 55-60 dakika pişirmeye bırakacağım. Evet, fırına atmadan evvel fırın tepsisine su ilave ediyorum. Tamam, suyumuz bu kadar yeterli arkadaşlar. Fırına atmaya hazır. Vişneli cheesecake'imizin sosunu hazırlamak için 250 gram kadar vişneyi tenceremize aktarıyorum. Bir su bardağı da su ilave ediyorum. Eriyene kadar pişirmesini sağlayacağım arkadaşlar. Vişneler pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Daha bir pürüzsüz olabilmesi için. Evet. Rondodan geçirdim arkadaşlar. Şimdilik posası ve köpüğü kalmasın diye süzüyorum. Tekrar tencereye, pişirme tenceresine aktaracağım. Çünkü nişastasını katacağım. 6 yemek kaşığı böyle gördüğünüz gibi toz şeker. Şimdi kıvamını alması için böyle bir yemek kaşığı nişastayı hemen karıştıra karıştıra suyunu ekliyorum. Sonra ocağa alıp pişireceğim kaynayana kadar.
Evet. Pişirme tenceresi sosumuzun içine karıştıra karıştıra kontrollü bir şekilde ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi ocağa alacağım. Kaynayana kadar pişireceğim. Karıştırarak bir yandan. Rengi ne kadar güzel değil mi? Harika ya. Kıvam alana kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya çıktı. Bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Dilediğiniz her meyveyle de yapabilirsiniz. Evet, vişne sosumuz hazır. Ama çok katı olduysa da suyla biraz açabilirsiniz. Böyle ben biraz suyla açmak istiyorum. Çünkü dolapta dinlenince katı oluyor, kıvamını alıyor. Evet, şimdi güzel ocağımın altını kapatıyorum. Dinlendirdim cheesecake'imin üzerine artık dökmeye başlayacağım. Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Evet, etrafındaki cheesecake'im hazır. Bir saatte öyle aralıklı bırakarak fırın kapağını öyle dinlendirdim. Ama çabuk soğusun diye şu etrafındaki folyoyu artık kaldırmak istiyorum. Evet, şimdi biraz çok sıcaklığı gidene kadar dışarıda bekleteceğim. Sonra artık bir gece dolapta bekleteceğim. Evet. Vişneli cheesecake'in eşsiz lezzetiyle ideal kıvamıyla hazırlayabileceğiniz her damak tadına uygundur. Servise hazırdır arkadaşlar. Dilimleyelim bakalım nasıl olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Böyle bakabilirsiniz. Harika olmuş. Beklediğimden daha fazlası. Muhteşem. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bakabilirsiniz. Harika gerçekten. Gerçekten harika. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Sevgi dolu gülümsemeler.